İlim Yayma Vakfı'nın Melikgazi Belediyesi'nin eğitim ve öğretime yaptığı çalışmalarıyla Kayseri iline ve Anadolu'nun kültür yaşamına katkı sağlamasını ve tarihi mekanlara sahip çıkmasını yakından takip ettiklerini belirten İlim Yayma Vakfı Mütevelli Heyeti Üyesi Doktor Hızır Aslıyüksek, İlim Yayma Vakfı'nın bin dokuz yüz yetmiş üç yılında kurulduğunu ve bu kamu yararına bir kuruluş olarak gerçekleştirilen çalışma ve etkinlikler sergileyerek takdir topladığını söyledi. Bu anlamlı çalışmalara katkı sağlayacak ziyaretten son derece memnun olduklarını belirten Melikgazi Belediye Başkanı Doktor Mustafa Palancıoğlu, Melikgazi Belediyesi olarak kamu kurum ve kuruluşları, sivil toplum örgütleriyle dayanışmayı her zaman önemsediklerini söyledi. Başkan Doktor Mustafa Palancıoğlu, İlim Yayma Vakfı'nın ülkemize zenginlik ve farkındalık oluşturduğunu belirterek vakfın çalışmalarını yakından takip ettiklerini sözlerine ekledi.